Komutanım.
Nereye gittiler?
Şurada binaya girdi.
Ne kadar oldu?
En fazla beş dakika.
Yürü o zaman gidiyoruz.
Maraşlı.
Kahretsin.
Neresi Nevzat?
Burası komutanım.
Koş Nevzat!
Geç kaldık.
Benim odamı bulmam lazım Nevzat. Benim o kaçakları bulmam lazımdı.
Çıkıp arayalım komutanım. Belki yetişiriz. O ne komutanım?
Şeytan kılık değiştirmiş hali.
Çok az kalmıştı Suat. Yakalanmamıza çok az kalmıştı.
Maraşlı'nın oyunu mu bütün bunlar yani?
Aynen öyle. Savaş'ın evdeki bağlantısını ortaya çıkarmaya çalışıyor.
Kim bu herif Necati Bey? Başından büyük işlere bulaşmasının sebebi sadece kızının intikamı mı?
İnşallah öyledir Suat. İnşallah öyledir. Bu kadar ilerlemesi hiç hoşuma gitmedi.
Artık sizin peşinizde.
Farkındayım. Behram devreye girince gözleri üzerimize çevrilecekti zaten, biliyorduk. Ama bu herif sıradan bir tehlike değil. Bu herifleri çok iyi tanırım. Bunlar vatan söz konusu oldu mu pimi çekilmiş bomba gibi olurlar.
Bence yalnız değil bu adam.
Herif eski özel kuvvetçi Suat. Hiçbir zaman yalnız olmaz bunlar.
Kızım nerede?
Eve götürüyorlar.
Hangi eve?
Ona sen karar vereceksin. Bana verecek bir şeyin var mı? Necati. Emin misin?
Kaçarken düşürdü. Zeliş'e zarar veren de, Mehmet İnce'nin ölüm emrini veren de Necati Türel.
Seni gördü mü?
Görmüştür. Ama benim onu bildiğimi bilmiyor.
Güzel. O zaman sen de gidip bir şey yapma, tamam mı? Hani ne bileyim adamın kafasına falan sıkma sakın. Eğer öyle bir şey yaparsan kızını bu sefer sonsuza kadar göremezsin.
Bu tehditlerden hoşlanmadığımı söylemiştim.
Tekrar söylüyorum Celal. Seni tehdit etmiyorum. Sadece kızımı korumaya çalışıyorum. Plandan saptığın, risk aldığın her an onun hayatını tehlikeye atıyorsun. Ne oldu?
Bir şey olmadı, yine aynı şey. Sen söyledin. Ben dinliyorum.
İlhan, yatmadın mı?
Yok.
Şu haline bak. Sabahtan beri içiyorsun. Hadi gel.
Ne oldu? Bana bir şey olacak diye korkuyor musun?
Korkuyorum tabii.
Kork. Daha da korkacağın haberlerim var. Bomba haber. Biz kimin uyuşturucusunu taşıyormuşuz biliyor musun?
Terör örgütüne.
Ne?
Ya ben de duyunca aynen böyle kaldım işte. Adamlar terörist. Senin o Ozan şerefsizi teröristlere satmış şirketi.
İlhan tamam. Adam öldü gitti işte.
Öldü kurtuldu. Olan biz oldu. Teröristlere yardım yataklıktan hepimizi içeri atacaklar. Ne itibarımız kalacak ne hayatımız.
Allah kahretsin ya.
Bittik biz. Bittik.
Sen nereden öğrendin? Kim söyledi?
Maraşlı söyledi bugün.
Maraşlı mı?
Ay. Mahur ödümü koparttın.
Abi sen Maraşlı'yla mı konuştun bugün?
Evet dönmüş. Lafladık biraz.
Dönmüş mü?
Kızım. Hayırdır, ne bu telaş?
Baba Maraşlı geri dönmüş.
Dönmüşse dönmüş. Bize ne bundan?
Onu görmem gerekiyor.
Hayır efendim, görmen lazım değil. O adamdan uzak duracaksın artık. Ölüyordun ya.
Baba onun bir suçu yoktu, söyledim sana.
Haklı.
Ne?
Haklı.
Abim bitti, sen mi başladın şimdi? Bal gibi onun suçu. Koruyacaktı bu çocuğu. Ne oldu? Maraş defteri kapandı artık.
Baba senin için kapanmış olabilir ama benim için de kapanması gerekiyor. O yüzden onu gidip görmem lazım.
Hayır dedim.
Mahur, babam haklı. O adamı görmek sana iyi gelmiyor.
Ben zaten bana iyi gelecek birini aramıyorum Dilşat. Ayrıca bu benim hayatım ve siz de karışmayın lütfen.
Öyle mi? Gecenin bir vaktinde hastaneye karnında kurşunla yatırılıyorsan karışırım.
Ben de giderim.
Mahur.
Aziz ne oluyor yine?
Küçük hanım tutturdu, Maraşlı'yı görecekmiş.
O nereden çıktı şimdi? Maraşlı dönmüş mü?
Ne bileyim, dönmüş herhalde.
Dönmüş dönmüş. Hem de ne dönüş.
Kızım Allah aşkına götür şunu yatır.
Gel İlhan.
Mahur.
Aziz.
Mahur.
Aziz bırak Allah aşkına.
Nasıl bırakayım ya? Nasıl bırakayım? Ne geldiyse bu çocuğun başına o adam yüzünden geldi. Nasıl bırakayım?
Ya ne istiyorsa yapsın, döksün içindekileri. Nasılsa artık Maraşlı ile Mahur arasında hiçbir şey olamaz.
Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun?
Hislerim kuvvetli diyelim.
İlk önce montumuzu çıkaralım. Gel bakalım buradan. <laughs> Buradan da ver. Uf, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Oo, benim güzelim. Oh. Oh, oh, nasıl özledim ben kuzum. Oh. Kızdı mı bana? Hı? Kızma. Ben senin bu küçük ağzın birazcık gülsün diye bütün bunları yapıyorum. Sen biliyor musun? Hı? Çok seviyorum seni. Bunu hiç unutma. Tamam mı? Bak. Bak. Hmm. Bak bakayım bana. Bak bakayım bana. Sensizken benim buram nasıl sızladı sen onu biliyor musun? O kadar şiir okuyorum. Onlar bile buharlaştı gitti arkandan. Ağzım dilim lal oldu. Konuşamadım, anlatamadım kimseye derdimi. Gitme bir daha. Hı? Oh. Ne yapalım istersin? Hı? Şiir okuyayım sana. Çizgi film izleyelim beraber. Adam olmaz. Aa bak, resim yapmıştım. Resmi tamamlayalım beraber. İster misin? Getireyim boyalarını. Oh, bekle, bekle boyalarını getiriyorum. Bekle benim canımın içi. Bekle.
Bir dünyaya düştüm, düştüm ey dost. Gördüm tek olmanın bir anlamı yok. Anladım nefsimin hiçbir sonu yok. Kabul ettim beni benden cayınca. Anladım ki nefsin bende yeri yok. Kabul ettim beni benden cayınca.